Manşet. Gerçek çok net.
أنذر آباؤهم فهم غافلون.
On iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, AK Parti İl Başkanı Fırat Görgel, AK Parti on iki Şubat İlçe Başkanı Mücahit Kara, on iki Şubat İlçesi muhtarlarıyla bir araya gelerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kentte vereceği miting öncesi istişarelerde bulundu.
Hatırlar mısınız sene iki bin bir, daha parti yok. Ama Cumhurbaşkanımız Kahramanmaraş'ta. Denilebilir ki kuruluş çalışmaları Kahramanmaraş'tan başlatıldı gerçekten. O yeşil gözde henüz parti yokken, hiçbir şey yokken on binlerce arkadaşımız Sayın Cumhurbaşkanımızı karşılamak, beraber olmak, onu bağrına basmak için bir araya gelmişti. Bugün de inşallah aynı heyecanla, aynı böyle aşkla diyelim, onu yarın inşallah karşılayacağız. Biliyoruz ki o, o bizim Kahramanmaraş'ımızı sever. Sevmesinin en büyük göstergesi ne? İlk çalışmayı Kahramanmaraş'tan başlatması, Yeşilgöz'de başlatmamız. Dolayısıyla o bir dünya lideri bugün elhamdülillah. Ve bu ülkenin hepimizin geleceğinin daha iyi olması için bugüne kadar bizi şuradan buradan tutarak teslim anlara, alanlara fırsat vermemek için ve bu ülkenin insanlarının son sözü kendilerinin söyleyeceğini ispat etmek için bütün gayretiyle çalışıyor. Dünyada bir ilk bu, bakın, bir ilk. Allah için bir ilk. yüz doksan altı ülkenin devlet başkanlarının yüzüne karşı, yüzüne karşı sizin düzeniniz, sizin sisteminiz adaletsiz diyebilen bir lider. Hepsinin yüzüne karşı. Ya bizimkiler korkusundan yerinden kalkamazdı geçmişte ben. Emin olun ki o Amerika'nın başkanıyla rahmetli Ecevit'in yan yana fotoğrafını gördünüz mü? Clinton oturuyor, rahmetli Ecevit ayakta böyle, o bir şey söyler mi diye onu bekliyor yani. Şimdi, şimdi daha farklı. Hepsinin yüzüne karşı sizin düzeniniz yanlış diyor. Ama, ama bize düşen, şimdi bize düşen, şimdi arkadaşlar Allah için ufak tefek şeylerden kırılıyoruz, küsülüyoruz. Efendim şöyle olmasaydı, böyle olmasaydı. Ya biz insanız arkadaşlar, eksik noksan olacaktır.
İnsan olan, olan yerde hata olur mu? Olur. Hata peygamberlerde yoktur. Onlar hatadan münezzehtir yani. Günahtan da münezzehtir. Onlarda günah da olmaz, hata da olmaz. Çünkü peygamberdirler. Ama biz kuluz. Hatamız, eksiğimiz, noksanımız olacaktır.
Hem Mücahit Başkanım hem de Hanifi Başkanım muhakkak bahsetmişlerdir süreçten. Ama yarın gerçekten Kahramanmaraş en özel günlerinden birini daha, en tarihi günlerinden bir, birini daha hep beraber yaşayacağız inşallah. Niye böyle söylüyorum? Hem yirmi yılda yaptıklarıyla hem de gerçekten duruşuyla, cesaretiyle, Türkiye'yi getirdiği, dünya üzerinde getirdiği noktayla gerçekten dünyanın liderini, mazlumların liderini, özellikle bu coğrafyanın, bu coğrafyadaki tüm mazlumların liderini Kahramanmaraş'ımızda hep beraber ağırlayacağız. Ben biliyorum ki on üç Şubat bu noktada hiçbir şey söylemeden üzerine düşeni fazlasıyla yapar zaten. Ama bugün bunu bir, bir kez daha istişare edelim diye bu toplantıyı düzenledik. Allah nasip ederse saat ikide Sayın Cumhurbaşkanımız gelecek, teşkilatımızla bir İl Danışma Meclisi toplantısı var. Ama esas olan dört otuzda Müftülük Meydanı'nda her zaman yapmış olduğumuz gibi Kahramanmaraş, Kahramanmaraşlar olarak Sayın Cumhurbaşkanımızı inşallah hep beraber bağrımıza basacağız bir kez daha. Öyle bir adam ağırlıyoruz ki elhamdülillah sadece Türkiye'de gittiği yerlerde bağrına basılan bir lider değil. Sevgi gösterileriyle karşılaşılan bir lider değil. Geçen hafta gittiği Kıbrıs'ta bile on binlerce insan Sayın Cumhurbaşkanımızı karşılıyor, Sayın Cumhurbaşkanımızı dinliyor. Ondan önce gittiği Azerbaycan'da adeta Türkiye'de en sevildiği ile gidermiş gibi çok büyük kalabalıklarla karşılanıyor. Allah şükürler olsun böyle bir liderin öncülüğünde bizler siyaset yapıyoruz. Böyle bir lider ülkemizin Cumhurbaşkanı, bizlerin de genel başkanı. O yüzden hep beraber şöyle on üç Şubat olarak il başkanı da eski on üç Şubat'tı sonuçta. İlçe başkanımız çok gayretli. Hanifi abi zaten hepimizin abi, başkanı. İnşallah çok kuvvetli bir şekilde ben on üç Şubat'ın orada on üç Şubat'ı temsil edeceğini düşünüyorum. Böyle mahalle başkanlarımız, muhtarlarımız bütün mahalleleri organize ederek, bütün her şey zaten başkanım lojistik destekleri en eksiksiz bir biçimde inşallah o gün olacak. O yüzden ben on üç Şubat'tan bugün burada söz aldığımızı düşünüyorum Allah'ın izniyle.
Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızla böyle vakit geçirmek imkanı da bulacağız. Çünkü hem il danışmada hem mitingde hem de inşallah gençlik buluşmasında söyleyeceğiz. Şehrimizin eksikleri, on iki Şubat'ımızın eksikleri, işte Allah nasip ederse Expo'muzla ilgili son, Expo'muzun son durumuyla alakalı. E, çünkü bizim için Expo da önemli. E, yani Türkiye'yi, Kahramanmaraş'ı hem ulusal alanda hem uluslararası alanda tanıtan bir proje. Bunların hepsini de Sayın Cumhurbaşkanımıza arz etme imkanı bulacağız. Kahramanmaraş'ın en önemli projeleriyle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımıza hem bilgi vereceğiz hem destek isteyeceğiz. Bu yönüyle de önemli bir gün. Kahramanmaraş için bu yönüyle de önemli bir gün. İnşallah dediğim gibi dünyanın liderini, Cumhurbaşkanımızı, mazlumların liderini Kahramanmaraş'ta böyle alnımızın akıyla onu buradan mutlu mesut gidecek şekilde ağırlarız diye umut ediyorum.
Bir diyelim ki evimize bir misafir davet etsek ve o misafir bizden memnun olsa, o ev sahibiyle alakalı ve o mekanla, o şehirle, o ilçeyle alakalı zihninde güzel anıların kalmış olması, güzel anıların kalmış olması o ev sahibiyle alakalı ve o misafirin zihninde kalanlarla alakalı çok kıymetli, hatırı sayılır bir yer bırakır. Bizim yarın yapacağımız ev sahipliğimiz de böyle. Bu noktada biz istiyoruz ki yarın gerçekleştireceğimiz hepimizin, tüm Kahramanmaraş'ın ev sahipliği Cumhurbaşkanımızın e, nezdinde öyle kıymetli bir yer bıraksın, öyle Kahramanmaraş'tan, şehrimizden, edelerinden öyle mutlu ayrılsın ki hem en kısa zamanda yine şehrimizde olsunlar, hem de bizim şehrimizle alakalı, bölgemizle alakalı, ilçemizle alakalı ona bir ricamız olduğunda milletvekillerimizin, il başkanımızın, şehrimizin, ilçemizin bir ricası olduğunda o güzel anılar, o mutlu anılar onun zihninde tekrar canlansın ve Kahramanmaraş için, o güzel ev sahipliği için, edeleri için elinden gelen tüm gayreti zaten Allah razı olsun, ömrü uzun olsun bu zamana kadar hep gösterdi. Bundan sonra da yine aynı şekilde göstersin istiyoruz.
Manşet. Gerçek çok net.